Şu an kızarıyorlar. Bakın şişme evresinde.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte süper bir akşam rutini çekiyorum. Fakat bunu şu anda saat altı, saat altıda başlatmak istedim. Birazcık çekmek istedim şu anki durumumu da. Bugün akşam çok güzel geçecek. Netflix paketimizi yeniledik. Akşam güzel bir sinema gecesi olacak. Güzel bir kızlar gecesi yapacağız kardeşimle. Şöyle diyelim, kız kardeşler partisi gibi bir şey olacak sanırım. Eflin'le baş başa güzel bir vakit geçireceğiz. Şu anda da birazcık test çözüyorum. Akşamın acısını çıkartıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an senden bu arada madde ve endüstri kimyasal tepkimeleri çözüyorum. Dediğim gibi burada atıştırmalığım var. Tabii ki de suyum var. Ve tatlı <laughs> e, bal kabağım var. Burada da bana her zaman eşlik eden ışığım var. Burada da favorim Antep sarma var. Ondan atıştırıyorum. Burada da derslerim var. Ve çok tatlı bir şey aldık biz. İzmir'den, onu göstereyim mi size? Bakar mısınız? Arkadaşlar dehşet tatlı değil mi? Ve şöyle göstereyim. Bunun arkası bu şekilde. Yani mum koyuyorsunuz ve gece duvara yüzünü yansıtıyor. Şu şekilde. Şurasından da hava çıkıyor. Yani buraya tütsü de koyabilirsiniz. O şekilde değişiyor arkadaşlar. Dehşet güzel bence. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bunu da yakıyordum. Biraz önce söndürdüm. Dediğim gibi videoyu şimdiden başlatmak istedim. Hafif ders çalışıyorum. Akşam, akşam boş kalmak için. Akşam süper şeyler yapacağız. Birbirimizin tırnaklarını yapacağız. Atıştırmalıklar yapacağız ve bu atıştırmalığı daha önce ben yapmadım. Hiç yapmadığım şeyleri yapacağız yani. Değişik şeyler deneyeceğiz. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izleyip videomuza like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım o zaman. Birazdan akşam görüşmek üzere. Bu arada Instagram hesabım tekrar açıldı arkadaşlar. Başardık doğrulamayı. Tuana Zeybek Official. Onu da takip eder, takip ederek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Tekrardan selam. Artık akşam oldu, saat on yirmi. Ben derslerimi bitirdim arkadaşlar. Babam da izlediği filmin birinci sezonunda bıraktı şu anda. Şimdi artık sıra bize geldi. Netflix sırası bize geçti. Kız Kardeşler Gecesi başlıyor. Şimdi ne yapacağız? Birazcık atıştırmalık hazırlayacağız. Fast foodları hazırlayacağız. Hazırlarken çekerim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakalım bu gece neler yapacağız. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar menümüz soğan halkası.
İlk
Burada azıcık Suriye cipsi var.
Suriye cipsi yapacağız.
Evet, ilk önce Suriye cipsi mi yapıyoruz? Bu arada Eflin seni de göstereyim. Tatlı yağ kızardı herhalde artık. Şimdi Suriye cipslerimizi atıyoruz. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Ay çok
Uuu, attım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacaklar. <gasps> Arkadaşlar görüyor musunuz? Suriye cipslerimiz büyüdü.
koskocaman oldu.
Evet. Şunlara bakın, daha büyüyorlar şu anda. Birazcık bekleyeceğim kızarmalarını hafif. Yani çok tatlı oldular bence. Evet, oldular artık. Şimdi ocağımızın altını kapatıyorum.
Ya süper değil mi? Evet, şimdi kapattım arkadaşlar ocağımızın altında. Bu çok güzel oldu bu arada.
Kızardı.
Sabah bir dakika. Evet, böyle şöyle göstereyim.
Çok heyecanlıyım.
Vallahi ben, bakar mısınız ya?
Ejderha nefesi gibi.
Tadı güzel fakat yandı onlar arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz atıyorum.
Çok merak ediyorum şu anda nasıl olacak diye.
Şu şekilde şu an kızarıyorlar. Bakın şişme evresindeler. Evet, almaya başlayacağım. Bekle. Evet, bunlar daha iyi oldu. Hemen hızlıca topluyorum arkadaşlar.
Renkleri.
Yanmalarını istemediğim için. Şöyle. İkinci deneyim çok iyi. Demin ben kendim çekip arkadaşlar hem de almaya çalıştığımdan dolayı çok başaramamıştım. Şimdi fakat gördüğünüz gibi Suriye cipslerimiz çok güzel oldular bu şekilde. Dört tane daha attım şu anda. O renklerden azdı. Evet, hazırsanız şişiyorlar, şişiyorlar. Woohoo! Arkadaşlar ne kadar ilginç bir şey böyle bu ya. Harbiden çok değişikmiş. İlginç geldi bana.
Abla bana da yapacaksın değil mi?
Yaptım ya.
Nasıl?
Bu bizim ortak. Şimdi sırada soğan halkası var.
Hmm, iki tane çıkar.
Onları kızartıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi sırada soğan halkalarımız var arkadaşlar. Bunları kızartıyorum. Bakalım onlar da kızarsın hızlıca. Ondan sonra birkaç bir atıştırmalık daha alıp içeride alanımızı hazırlayıp onu göstereceğiz. Gerçekten dediğim gibi bugün bence gayet güzel bir kız gecesi olacak.
Bakayım ya. Çok merak ettim.
Bakacağım mı?
Hı hı.
Mısır cipsi gibi. Daha kızarıyorlar arkadaşlar. Bunların olmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda sosları hazırlıyorum. Bu şekilde. Süper oldular. Bu bizim cips sosumuz. İçinde biraz ranch sos, yoğurt ve baharatlar bulunuyor. Çok lezzetli bir cips sosu. Benim klasiğim.
Arkadaşlar ben bu sosların sadece bu ve bunu seviyorum.
Evet, sos, sos tabağımız da hazır arkadaşlar. Şimdi bunları artık yavaş yavaş bir düzene sokacağım. Bu sos da çok seviyorum.
Suriye cipsini ben bu arada aktarma yaptım, onu da söyleyeyim. Buraya Doritos'ların daha rahat sığacağını düşünüyorum.
Aktarma ne?
Yani bu akşam tam bir Netflix gecesi olacak. Ay çok mutluyum.
Cadılar Okulu.
<laughs> Size zaten ara ara ne izlediğimizi ya da konusunun nasıl olduğunu size haberdar edeceğim arkadaşlar. Fokus, fokus. Hop hop. Oh! Süper oldu. Arkadaşlar yiyeceklerimiz hazır. Ben şimdi pijamamı giymeye gidiyorum. Hop, biz geldik arkadaşlar. Arkamızda gördüğünüz gibi Netflix'ten favori dizimiz Cadılar Okulu var. Burada atıştırmalıklarımız var ve Kız Kardeşler Gecesi başlıyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, biraz olmuştu izlemeyeli. Bugün tekrardan izlemeye başlıyoruz.
Evet, ikinci sezon çıktığı için
Size de evet, size de gece ara ara çekeriz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Başlıyoruz.
Ay işte sonunda. Elif'e atlayalım mı?
E, Mildred?
Nereye? Mildred yaptı galiba bunu.
Efe yalnız bunlar Mildred şeyleri
Değil.
değil.
Mildred. Mildred. Tamam, o Mildred.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün yiyeceklerimiz bitti. Şimdi artık Mildred izlemeye devam. Evet arkadaşlar, uzun bir zamandan sonra dediğim gibi Cadılar Okulu izliyoruz. Gerçekten heyecanlıyız. Hadi bakalım izliyoruz. Evet arkadaşlar, saat bayağı geç oldu. Biz bayağı bitirmek üzereyiz şu anda dördüncü sezonda. Daha sonra görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabım tuana zeybek Official takip etmeyi unutmayın. Bay bay.